Dördüncü tema vatandaşlık. Trafik der ki: Güzel çocuk, dikkatli ol. Çok kalabalıktır yol. Karşıya mı geçeceksin? Önce ışıklara sor. Işıklar yok mu yolda? Önce sola, sonra sağa. Tekrar sola baktın mı? Hop, sallanmadan karşıyı bul. Sokakta oynamak yok. Yasak saha dışı top. Çocuk bahçesi der ki, oynayacak yerim çok. Trafiktir benim adım. Hep çocuklardadır aklım. Bana uyan çocukların adını dikkatli taktım. Nesrin Kayabay. Nesrin öğretmenden çocuklara şiirler.
Okula nasıl geliyorsunuz? Anlatınız. Okula yürüyerek gidiyorum. Birinci etkinlik. Şiiri dinlerken anlamını bilmediğiniz sözcükleri aşağıya listeleyiniz. Dinleme sonrasında anlamlarını tahmin ediniz. Sözlüklerinizden bulduğunuz anlamlarını da kelime defterlerinize yazınız. Trafik, ulaşım yollarının yayalar ve her türlü taşıt tarafından kullanılması, gidiş geliş. Saha, düz, açık ve geniş yer, meydan, alan. İkinci etkinlik. Aşağıdaki soruları dinlediğiniz şiire göre cevaplayınız. Trafik, çocuklardan hangi kurallara uymalarını istiyor? Trafik ışıklarına uymalarını, ışık yoksa önce sola, sonra sağa, sonra tekrar sola bakarak karşıdan karşıya sallanmadan geçmelerini, sokak yerine çocuk parklarında ve sahalarda oynamalarını istiyor. Trafik, karşıya güvenli geçiş için nerelerin kullanılması gerektiğini söylüyor. Trafik ışıklarının kullanılması gerektiğini söylüyor. Eğer ışık yoksa önce sola, sonra sağa, sonra tekrar sola bakarak sallanmadan karşıdan karşıya geçmelerini söylüyor. Trafik, kimlerin adını dikkatli koyduğunu söylüyor. Neden? Trafik kurallarına uyan çocukların adını dikkatli koyduğunu söylüyor. Çünkü dikkatli insanlar trafik kurallarına uyarlar. Üçüncü etkinlik. Şiiri tekrar dinleyiniz. Şiirde geçen hangi sözcüklerin zıt anlamlıları vardır? Bunları ve karşıt anlamlarına ilgili kutulara yazınız. Daha sonra karşıt anlamlı sözcüklerle cümleler oluşturarak alttaki kutuya yazınız. Güzel, çirkin. Akşam çirkin ördek yavrusu okudum. Dikkatli, dalgın. Bu aralar çok dalgındı. Çok, az. Annem yaptığı kek az kaldı. Kalabalık, tenha. Bu sokak çok tenhaydı. Önce, sonra. Yemekten sonra ellerimi yıkadım. Sol, sağ. Ağacın sağ tarafında ev vardı.
Yasak, serbest. Bu parkta oyun oynamak serbesttir. Yok, var. Bahçede çok güzel çiçekler var. Dördüncü etkinlik. Siz trafik olsanız çevrenizdeki insanlardan hangi kurallara dikkat etmelerini isterdiniz? Yazınız. Hem sürücülerin hem de yayaların trafik ışıklarına uymalarını isterdim. Sürücülerin hız limitine uymaları ve emniyet kemeri takmalarını isterdim. Yayaların geçit gibi güvenli yerleri kullanmalarını ve kaldırımdan yürümeleri isterdim. 5. Etkinlik. Bir arkadaşınızdan trafik polisi olmasını isteyiniz. Sınıfınızda trafik ortamı oluşturunuz. Bazı arkadaşlarınız taşıt, bazıları da yaya olsun. Trafik polisinin komutlarını, yaptığı işaretleri uygulayınız. Canlandırmayı beğendiniz mi? Nedenleriyle birlikte yazınız. Arkadaşlarımız güzel canlandırdı. Vermek istenilen mesajı doğru verdiklerini düşünüyorum. Canlandırma sayesinde uygulama yaparak öğrenmek daha eğlenceliydi.